İğrenç kokuyor. Ama bir fikrim var. Bir karıştırıcı alacağım, sarımsağı içine koyacağım ve üzerine çikolata dökeceğim. Tadı çok daha güzel olmalı. Sanırım sarımsaklı çikolatalı shake yapacağım ve o iğrenç sarımsak tadını almayacağım. Bakalım ne oldu? Umarım çikolata o kötü sarımsak tadını alır. Bence çok güzel oldu değil mi? Bilmiyorum. Neyse tadına bakalım. Ay, hayır, berbat bir şey. <laughs> Bu çok komik. Tamam, pipetle içmeyeceğim. Böyle içeceğim. Ay. İşte bu kadar bitirdim. Ay. Özür dilerim. İğrenç bir şey. Nefes alamıyorum. Ups.